Evet arkadaşlar, bir önceki videoda neyin üzerinde durmuştuk? Cezanın üzerinde durmuştuk. Ceza türlerini ne yapmıştık? Tek tek tanımını yapmıştık. Kaç tür cezamız vardı bizim? Birinci tip ve ikinci tip cezamız vardı. Birinci tip cezayı ne olarak algılatmıştık? Hatırla, maruz bırakma. İkinci tip cezayı ne olarak hatırlatmıştık? Mahrum bırakma. Şimdi eğer bir ceza illa da kullanılacaksa, istenmeyen davranışı ortadan kaldıracaksak biz size neyi öneriyorduk? Hatta ben Türk filminden örnek vermiştim hatırlıyorsanız, demiştim ki bütün Türk filmlerinde Emrah'ın anasını, bacısını, bak dikkat et parasını, malını, mülkünü, her şeyini alıyorlardı. Bu neydi? İkinci tip cezaydı ve etkili de bir neydi? Ceza türüydü. Peki bugün neyin üzerine duracağız? Ceza alternatiflerinin üzerinde duracağız. Peki ceza alternatiflerimiz ne? Şimdi arkadaşlar ilki neydi? Bıktırmaydı. Peki bıktırma ne demek? Şimdi arkadaşlar bıktırma Guthrie'den de hatırlayacağınız üzere aslında klasik koşullanmada bulunmuş bir şey bu. Ne yapıyordu? Bir hareketi sürekli yaptırmaktı. Peki sürekli yaptırmaktan kasıt nedir? Mesela çocuk konuşuyor mu? Durmuyor mu konuşması? Ne yaparız? Gel deriz buraya. Konuş bakalım deriz. Hiç susturmayız. Ne yapsın? Konuşsun, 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 konuşsun. Mesela eşiniz var değil mi? Çok konuşuyor. Konuşsun. Nereye kadar konuşacak? Bak bir süre sonra ne yapar? Bıkar. Biz buna ne diyoruz? Bıktırma diyoruz. Ama bak dikkat et. Ceza istenilen davranışla ne yapılmıyordu? Verilmiyordu. Mesela kitap okuma. Biz kitap okumasını istiyoruz. E, bıktırma için sürekli kitap okutturulur mu? Olmaz arkadaşlar. O yüzden davranışı çok iyi tespit etmek gerekiyor bıktırmada. Demek ki ilk ceza alternatifimiz bıktırma. Peki çıkmış sorumuz neydi? Çocuk kibrit çakmaktan hoşlanıyordu. Sürekli ne çaktırmıştı Ö S Y M çocuğa? Kibrit çaktırmıştı. Peki ikinci ceza alternatifimiz ne? Time out, ara vermeydi. Bak bu sokeyinde vardır arkadaşlar. Faul yaptı. Sen çık bakayım iki dakika diyor hakem. Otur bakayım şurada on dakika diyor. Bir diyor düşün yaptıklarını. Bu ayıp senin bu yaptığın diyor. on dakika bekliyor, bekliyor, bekliyor adam. Tekrar giriyor, omuzlar çarpışıyor. Ama faul yapmıyor. Bak dikkat et. Niye yapmıyor? Çünkü on dakika o bekleme kabininde ne yaptı? Bekledi. Peki time out'u bazı ünlü programlardan da hatırlıyor olursunuz diye düşünüyorum. Mesela o programlarımızda vardı. Bir kişi vardı. Çocukları eğitmek için ceza paspası kullanıyordu. Hatırladınız mı? Paspasa git bakayım diyordu. Orada beş dakika zaman sayıyorlardı. En son anne oturuyordu. Ben sana niye kızdım? Niye seni buraya gönderdim gibi bir konuşma yapıyordu. Hatta biz bunu cezayı verirken dikkat etmeniz gereken öğeler diye ne yapmıştık? Anlatmıştık.
Peki arkadaşlar demek ki ara verebilirim. Etkinlikten bir süre uzaklaştırabilirim. Peki bunu en iyi kim kullanabilir? En iyi okul öncesi öğretmenleri kullanabilir. Çünkü biraz ne demiştik? Yaşa uygun demiştik. Şimdi arkadaşlar ben otuz yedi yaşındayım. Gönderdin. otuz yedi dakika gittin. Oh bana fıstık. Yatar uyurum. Bak dikkat et, beni otuz yedi dakika gönderdin. Ama küçük çocuğu kaç dakika göndereceksin? beş dakika veya altı dakika göndereceksin. O yüzden zamana uygun verilir. Yaptıklarını bir düşün deriz. Peki bir diğeri neydi? Ortamı düzenleme. Bak neden ortamı düzenliyoruz? Mesela çocuğun orada dikkatini dağıtan öğeleri ortamda ne yapabiliriz? Düzenleyebiliriz. Mesela çocuğun oturduğu yeri değiştirebiliriz. Mesela oturma sıra düzenimizi değiştirebiliriz. Demek ki biz ortamı ne yapabiliriz? Düzenleyebiliriz. Peki ortamı değiştirme ne? İşte time out'tır. Git çocuğum sen biraz bunu ne yap? Düşün demektir. Hatta demiştim ki Milli Eğitim Bakanlığı bunu çok kullanmamızı ne yapmıyordu? İstemiyordu. Bir diğer ceza alternatifi de arkadaşlar olumsuz pekiştirmedir. Nasıl ya Esra Hocam? O ceza alternatifi olup olur. Mesela bireyin o dakika moralini bozan, bireyin çalışmasını engelleyen ya da bireyin ders esnasında yaptığı hareketleri engelleyen kimse onu ortamdan ne yaparsınız? Çekersiniz. Birey için bu durum olumsuz pekiştirme olur ve bu nedenle de birey doğru harekete doğru ne yapar? Yönlenir. Olumsuz pekiştirme neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Bireyin hoşlanmadığı durumun ortamdan ne yapılmasıydı? Atılmasıydı. O yüzden biz ceza alternatifi yerine ne de kullanabiliriz? Olumsuz pekiştirme de kullanabiliriz. Ama ceza alternatiflerinin atası yani babası. Ne o? Görmezden gelme. Peki görmezden gelme ne? Şimdi sınıfınızda haliyle enteresan çocuklar olabiliyor. Değişik değişik konuşmalar yapabiliyorlar. Mesela sen felsefe grubu öğretmenisin. Platon anlatıyorsun. O sana Platon'un hanımını soruyor. Sen Aristo anlatıyorsun. O sana Aristo'nun çocuğunu soruyor. Duyma, duyma. Yoksa ki ne işleyemezsin? Dersini işleyemezsin. Arkadaşlar bunu en iyi kim yapıyor biliyor musunuz? Erkekler yapıyor. Mesaj atıyorsunuz, görmüyor. Mesaj atıyorsunuz, görmüyor. Mesaj atıyorsunuz, görmüyor, görmüyor, görmüyor. Görmezden gelen bu hareket bir süre sonra ne yapıyor? Sönüyor. Bak dikkatli ol, ne yaptı? Söndü. Hatta biz buna ne diyorduk biliyor musunuz? Davranışın topografyasındaki değişim diyoruz. İlk arttı, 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 arttı. En son azalarak ortamdan ne yaptı? Çıktı. Sönme yolunda ilerledi. Bakın dikkatli olun. Demek ki görmezden gelmede bir hareket ilk artış gösteriyorsa o ne yapacaktır? Sönecektir. İşte mesajı atıyor, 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 seninki görmüyor, görmüyor. En sonunda mesaj ne yapar? Kesilir. Hareket ne yapar? Söner. Ortadan kalkar. Peki ya biz kötü davranışları görmezden gelebilir miyiz? Mesela ben şurada geçeyim. Daha önceki videoda söylemiştim. Biraz ilaç alayım. Kolumdan bir kokain vurayım. Galiba bunlar görmezden gelinmez.
Hırsızlık yaptı, görmezden gelinmez. Demek ki hayati durumlar ne yapılmıyordu arkadaşlar? Görmezden gelinmiyordu. Ve yine ceza alternatiflerinden dönemin geçmesini beklemedir. Ergen kardeşler, ergene kuslar. Bunların dönemine haiz bazı yaptıkları hareketler var. Mesela karda konvers giymek gibiydi. Mesela arkadaşlar gidip de böyle değişik konuşmalar yapmak gibiydi. Saniyede otuz altı kez üflemek gibiydi. Üf, of, üf, duyma. Dönemin geçmesini bekle. Çünkü o ergen. Mesela biz bunu en çok gelişim dönemlerinden yakalıyoruz. Bir de bebeklerle ilgili çıkabilir. Bakın Ö S Y M bunu kullanabilir. Bebek ne? Bebek haliyle iki tarafı karıştırır. O onun dönemidir, merak içindedir ve ne yapacak arkadaşlar? Etrafı karıştıracak. Demek ki biraz dönemin geçmesini bekleyeceğiz. Eğer bunların hiçbiri tutmadıysa ne kullanıyorduk? Ceza kullanıyorduk. Şimdi bir daha soruyorum. Eğitimde ceza kullanmak mı yoksa doğru bir davranış ortaya çıktığında onu pekiştirmek mi? İşte biz bunu unutmayacağız. Doğru davranışta hemen ne yapacağız? Pekiştireceğiz. Peki edimsel operant koşullanmanın bir başka temel kavramı nedir? Karşıt pekiştirme. Neydi arkadaşlar karşıt pekiştirme? Bak sakın şuna karıştırma. Karşıt koşullama, karşıt pekiştirme, hatırladınız mı bilmiyorum. Karşıt tepki geliştirme. Karşıt koşullamayı klasik koşullanmada anlatmıştım. Duygu değiştirme yöntemi diye geçiyordu. Severken sevmez, sevmezken ne hale geliyorduk? Sever. Nasıl oluyordu arkadaşlar? Mesela erkek arkadaşın bir takımı seviyordu. Sen normalde o takımdan hoşlanmıyordun. Haliyle onunla arkadaşlık ettiğin için o takımı sever hale geliyordun. Ya da bir dersten çok korkuyordun. Sevecen bir öğretmen geliyordu. Artık o dersten ne yapmıyordun? Korkmuyordun. Biz buna ne diyorduk? Karşıt koşullanma. Peki karşıt tepki geliştirme neydi öğretmenlerim? Karşıt tepki geliştirme bir ikiyüzlülüktü. İçindeki duygunun tam tersini dışa vermendi. Nasıl yani Esra Hocam? Mesela şöyle yapıyordu arkadaşlar. Aslında sevmiyordu. Ne gibi gözüküyordu? Sever gibi. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyordu. Acaba bunu istiyor muydu? İstemiyordu. Mesela ben bakıyorum bütün yarışmalarda yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyor. Emin misin? Yoksa ki sen kaybedeceksin. Büyük aşklar büyük nefretle başlar. İçte nefret dışa ne olarak geliyordu? Sevgi olarak. Peki karşıt pekiştirme ne? İstenmeyen bir davranışın ne yapmasıydı? Pekiştirmesiydi. Hatta ben ne demiştim? Pekiştirdiğin şeye ne yap? Dikkat et demiştim. Peki karşıt pekiştirmenin özelliği ne arkadaşlar? Karşıt pekiştirmede bir müdür diyor ki eve lütfen ya da okuldan eve giderken veya evden okula gelirken arkadaşlar kıyafetlerimize lütfen dikkat edelim diyor. Ama adamlar inadına ne yapmıyorlar? Dikkat etmiyorlar. Bak ne pekişti? İstenmeyen bir durum pekişti. Diyorlar ki arkadaşlar lütfen kopya çekmeyelim. Adamlar kopya çekiyor.
Ne pekişti? İstenmeyen bir durum pekişti. Mesela diyoruz ki biz buraya çöp dökülür. Hayır, adam döküyor. Bak gördünüz mü? İstenmeyen bir ne pekişti? Durum pekişti. Demek ki bir ortamda istenmeyen bir durum pekiştirilmişse biz buna ne diyorduk? Karşıt pekiştirme diyorduk. Başka bir temel kavramımız arkadaşlar Premack ve nedir? Koşullu anlaşmadır. Edimsel operantçıların bulduğu. Peki nedir Premack? Diğer ismi büyük anne kuralıydı. Arkadaşlar Premack çok tabanı, alt düzey, naif, hoş bir yapıya sahip. Peki ne bunlar? Mesela Premack'ta diyor ki büyük anne, yaparsan yaparsın. Ödevini bitirirsen dondurma yersin. Ödevini bitirirsen dışarı çıkarsın. Bak dikkat et. Yapılma ihtimali düşük olan bir öğeyi neye bağladılar? Yapılma ihtimali yüksek olan başka bir öğeye bağladılar. Peki arkadaşlar yine bizim üzerinde durabileceğimiz koşullu anlaşma kavramımız var. Bakın koşullu anlaşma ile Premack çok karışır. Koşullu anlaşmayı birey kendisiyle de imzalayabilir. Yani kendi kendine de bir karar alabilir. Ya da bir başkası şunu da söyleyebilir. İşte sen bunu yaparsan birlikte şunu yapabiliriz. Karşılıklı bir kontrat ne yaparlar? İmzalarlar. Peki Premack'tan farkı ne? Premack'ta istenmeyen bir durum var ya da istenmesi yapılması istenmeyen bir etkinlik durumu. Bu etkinlik durumunu istenen başka bir öğeyle ne yapıyorduk? Pekiştiriyorduk. O zaman hemen benim aklıma ne gelmeli? O büyük anne kavramı gelmeli. Çünkü büyük anne koltuktan kalkamıyor. Koltuktan kalkamadığı için sana diyor ki ödevini bitirirsen dışarı çıkarsın diyor. Çünkü o seni götüremez. Sen kendin gitmelisin. Mesela ne diyor? Odanı toplarsan dondurma yersin diyor bir reklam. Bak dikkat et. O yüzden arkadaşlar Premack'ta yapılma ihtimali düşük olanla ihtimali yüksek olan birbirine ne yapmıştır? Eklenmiştir. O yüzden etkinlik pekiştirme diye de geçer. Peki koşullu anlaşma ne? Koşullu anlaşma arkadaşlar bir daha söylüyorum. Benim yapmakta zorlandığım bir şeyi yapmak istediğim başka bir öğeye ne yapmamdır? Eklememdir. Mesela diyorum ki K P S S'yi kazanırsam veya bu şekilde çalışırsam işte kendime araba alacağım. Bak dikkat et, kendime ne imzaladım? Anlaşma. Kilo verirsem çok güzel kıyafetler alacağım diyorum. Kendimle ne anlaşma, anlaşma yaptım? Güzel kıyafetler alma anlaşması yaptım. Peki bir diğeri neydi? Bak o da sorularda çok çıkar koşullu anlaşmada. Eğer diyor kilo verirsen diyor eşin sana tek taş alırız diyor. Bak dikkatli ol. Karşılıklı biraz saf çıkarcı. Hani sen bunu yap, birlikte de bunu yaparız. Peki Premack'ta ne diyordu? Yaparsın diyordu. O zaman kodlamayı şöyle yapalım. Yaparsan yaparsın Premack. Yaparsan yaparız koşullu anlaşma. Yine yaparsam kendime bunu alacağım koşullu anlaşma diye kodlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, bir başka temel kavramımız klasikte de bahsettiğimiz öğrenilmiş çaresizlik ve kendini gerçekleştiren kehanetti. Öğrenilmiş çaresizlik deneyleri çok ünlüdür biliyorsunuz. Bir köpek balığı vardır. Ortaya bir ne konulmuştur? Bir cam bölme konulmuştur. Köpek balığı sürekli gelir gider, gelir gider, gelir gider, yemi almak ister. Ama o cam orada duruyordur. Bir süre sonra camı kaldırmalarına rağmen köpek balığı gitmez. Çünkü denedi, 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 denedi ve ne yapamadı? Yapamadı. Neyi bıraktı? Çabayı bıraktı. O yüzden öğrenilmiş çaresizlikte yaşantılar sonucu bir insanın olumsuz karşılaşmalarından dolayı çabayı ne yapmasıydı? Bırakmasıydı. Peki kehanet neydi? Çağırma uğursuzu kötüyü. Çağırma. Bak yarın bir gün sınava hazırlanıyorsun. Dedin ki kazanamayacağım. E girdin kazanamadın. Çağırdın. Ben demiştim bunu daha önce. Ağzını hayra, sırtını bayıra aç demiştim. Bak dikkatli ol. Demek ki kehanette ne var? Söylediklerimizin gerçek olması var. Peki olumlu da olabilir mi? Olabilir. Mesela ben kilo vereceğim, kilo vereceğim, kilo vereceğim. Deniyorum ve ne yapıyorum kiloyu? Veriyorum. Bak dikkatli ol. Kehanetim ne oldu? Gerçek oldu. Evet arkadaşlar, bir diğer edimsel operant kavramımız da kademeli yaklaşmadır. Bak sorularda çok gelir, kademeli yaklaşmadır. Peki kademeli yaklaşmayı bazı kitaplar ne olarak da alıyor? Biçimlendirme olarak da alıyor. Peki biz kademeli yaklaşmayla ne kazandırabiliriz? Bir davranışı bireye öğretebiliriz. Onu çocuklara basamaklara bölüp onları yapması için sürekli pekiştirebiliriz. Peki kademeli nasıl yaklaşılır? Mesela siz örnek veriyorum bir çocuğa ders çalışmayı öğretmek istiyorsunuz. Bak dikkat et. Çocuk ders çalışmıyor demiyorum. Ne diyorum? Ders çalışma alışkanlığı kazandırmak istiyorsunuz. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Çocuk ders çalıştıkça pekiştirebilir misiniz? Evet hocam. Sürekli pekiştirdiğiniz anda bu çocuk bir süre sonra bu ders çalışma alışkanlığı kazanacak mıdır? Evet hocam. Peki acaba siz bu şekilde kademeli yaklaşırken bunu birimlere bölerek yapsanız daha tatlı olur mu? Evet hocam. Mesela nasıl yapabiliriz onu? İlk gün iki sayfa çalıştırırız. İkinci gün üç sayfa. Üçüncü gün dört sayfa çalıştırırız. Ama bak dikkatli ol. Her çalıştığında da ne deriz? Aferin deriz. Demek ki kademeli yaklaşma yani biçimlendirme bir bireye alışkanlık kazandırmak için kullanılan öğedir. Peki Esra Hocam sanki bu kavram bir şeyle çok karışacak gibi. Ben sana söyleyeyim neyle? Klasikteki eşik yöntemi ve neyle çok karışabilir arkadaşlar? Hadi bakalım bir düşün. Neyle çok karışabilir? Eşiğin dışında sistematik duyarsızlaştırmayla. Ama biz ne demiştik? Sistematik duyarsızlaştırma korku siliyordu.
Korktuğun, kaygılandığın bir durumu azar azar siliyordu. Peki eşik yöntemi neydi? Yapılmayan bir hareketi yavaş yavaş yaptırıyordu. Mesela kişi ders çalışmıyordu. Kişiye ne yapıyorduk? Yavaş yavaş ders çalıştırıyorduk. Çocuklar derste kalmak istemiyorlardı. İlk yirmi dakika, sonra otuz dakika, sonra kırk dakika ders işliyorduk. Bunlar neydi? Eşik yöntemiydi. Ama kademeli yaklaşma neydi? Mesela bir kişiye grup önünde konuşma alışkanlığı kazandıracaksınız. İlk küçük çapta bir grupla. Sonra biraz daha büyük. Sonra en büyük grupla tanıştırırsınız ki hareketi yaptıktan sonra da ne yaparsınız? Pekiştirirsiniz. Demek ki kademeli yaklaşma, yani biçimlendirmede en önemli şey nedir arkadaşlar? Oradaki pekiştirme kavramıdır. Demek ki hareketi öğretmek için ne kullanacağım? Pekiştirmede kullanacağım. Daha önce söylemiştik. Pekala arkadaşlar, zincirleme diye bir kavram da buna bağlı olarak ne yapılıyor? Anlatılıyor. Peki kademeli yaklaşma ile zincirleme arasındaki fark ne? Kademeli de sıra önemli değil. Ama zincirlemede ne önemli? Bir hareketi. Hatta genelde psikomotor hareket. Sırasına ne öğretmektir? Uygun olarak öğretmektir. Demek ki sıra bozulur mu? Hayır. Bu ardışıklık bozulur mu? Hayır. Peki o zaman Ö S Y M'nin bir soru kalıbını şöyle bir gözden geçirelim. Bir fare vardı. Farede, fareyi ilk maniveladan atlattırıyorlardı. Sonra ikinci basamakta merdiven çıkarttırıyorlardı. Sonra üçüncü basamakta o kafesindeki neyi çevirmesini istiyorlardı? Yuvarlağı çevirmesini istiyorlardı. Bak bir şey dikkatini çekti mi? Hareketi nasıl yaptırdı? Sırasıyla. Demek ki zincirlemede ne bozulmaz? Lütfen unutma. Sıra bozulmaz. Peki ben bunu tersine zincirleme yapabilir miyim? Yani hareketi tersten yapabilir miyim? Mesela bu videoyu başa sarabilir miyim? Bla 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 bla. İşte o nedir arkadaşlar? Sırası bozulmadan tersinden yaptırmaktır. Lütfen unutma. Edimselde eğer bir hareketi öğretmek istiyorsan, bir alışkanlığı kazandırmak istiyorsan en önemli şey kademeli yaklaşmadır. Evet, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.